İkizler, terazi, kova. Harikasınız. Şimdi hava burçlarla alakalı kendinizi ifade edemediğiniz yerler daha önce çok oldu. Şimdi zamanı geldi. Çok yüzleşme yapacaksınız. Çünkü geçmişle alakalı çok kişiler bir daha geri dönecek. Sizinle iş yapmak için veya size teklif vermek için. Yani geçmişten gelen çok iş teklifler, çok fırsatlar olacak. Daha önce siz hayal ettiğiniz, acaba ben bu kişiyle ileride çalışabilir miyim? Hayal ettiğiniz çok şeyler üstüne şimdi tane tane görmeye başlayacaksınız. Özellikle ikizler, kovalar, kovalar biraz iş tarafından, iş alanınızdan şimdi dikkat edin. Veya iş tarafından olumsuzluklar varsa biraz durun, daha yumuşak olun. Bunu halledilecek Allah'ın izniyle. Yüzleşmeler yapacaksınız. Şifalandırıyorsunuz Allah'ın izniyle. Çok güzel zıplamalar yapacaksınız. Yatırımla alakalı, para biriktirimle alakalı. Sizden çok büyük şeyler görüyorum ben. Çok şeyler halledeceksiniz. Bazı durumlar tamamen orada sizi görüyorum. Yani mesela beklediğiniz bir şeyler varsa devlet tarafından bunu olumlu gelebilir. Gelme ihtimal yüzde seksen olabilir. Mesela aileyle alakalı sadece aile tarafından baba, anne, eş, biraz onlarla sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir anlaşamamazlık olabilir. Bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ya da hastanelere git geller, tahliller, filmler, ameliyatlar, bilmem ne, şu bu şu bu biraz can sıkıcı olabilir sizin aile tarafından. Özellikle sağlık için konuşuyorum ben. Biraz zor durumda kendinizi hissedebilirsiniz aile tarafından ama genel olarak para yatırım için, iş içinde bir sürü şeyler halledeceksiniz. Büyümeye gideceksiniz. Harikasınız. Teraziler için biraz dikkatli olabilirsiniz teraziler. Gene üçüncü şahıslar çok var sizin hayatınızda. Gene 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 bunlar bitmiyor sizde. Bunlar bitmiyor. Bir kişi geliyor, on kişi gidiyor. on kişi gidiyor, yüz tane geliyor. Yani çok var. Git geller. Çok insanlarla tanışacaksınız. Çok kalabalık, yoğun ortam içinde sizi görüyorum. Gelecekle alakalı çok iyi paralar toplayacaksınız ama. Güzel, harikasınız. İkizler, teraziler çok güzel. Kovalar evet ilerlemeye gidiyorlar yani ama kovalar bazen sanki bulunduğun yerde sanki sana ait bir yer değil, daha çok iyi yerlerde sizi görüyorum. Değiştirin artık, değişin. Bu kaygılar bitsin. Çıkın. Çıkmaya gerek varsa çıkın. Şartlar koymaya gerek varsa şartlar koyun. Bir şeyler yapın kendiniz için. Şimdi saç dökülmesi, sağlığınız için saç dökülmesi, diş sıkıntılar, göz sıkıntılar, omuz ağrılar, dirsek ağrılar, ağrılar, karın şişkinlik bunlar olabilir. Hızlı ritim kalp tarafından olabilir. Bunlar sizi korkutmayın. Ben sizi çok seviyorum. Siz beni de sevin ve takip edin.